Samsunspor.
Görüşürüz. Buradayız Sinan.
Samsunspor'a gelelim. Sinan abi ekranda, Samsunspor'la devam edelim.
Samsun.
Hayda, Samsun'da mı var?
Evet, hakkını verelim.
Samsun.
3. sıradalar.
Alanya kazanır.
Doğru, Samsun.
Alanya.
Samsun yener.
Mehmet Topal'ın Romanya'daki takımı gibi oldu Samsun.
Samsunspor Alanyaspor'u içeride yener.
İş yaptı.
Bodrum'la içeride.
Bodrum'u da yener.
Eyüp deplasman.
Eyüp yener.
Bay geçiyor, sonra Sivas deplasman.
<coughs> Berabere.
Trabzon'la içeride.
Berabere.
Kayseri deplasman.
Kayseri kazanır.
3, 6, 7, 8. 8 puan. 8 puan. 33 puan oldu Samsunspor. Gelelim Rasim'e. Samsunspor. Rasim'cim. Alanya içeride.
Valla Samsunspor bu sene bu Mehmet Topal'ın Romanya'da yönettiği takım gibi böyle sürpriz ikinciliğe doğru ilerliyor. Söyleyeyim. 1. Alanya. Samsun alır.
Efendim?
Samsun alır.
Samsunspor aldı. Bodrum içeride.
Bodrum FK Samsun alır.
Eyüp deplasman.
Samsun alır.
Bay geçti. Sivas deplasmanına gitti.
Orada beraberlik olur.
1 puan. Trabzonspor'la içeride.
Beraberlik olur.
Kayseri deplasman.
Samsun alır.
Eyüpspor.
3, 4,
Eyüpspor
İki takıma takılır.
5, 8, 11, 14.
3 büyüklere galibiyet primi veriyormuş. 3 büyüklere, yani Samsun gibi.
39.
3 büyüklere. Murat Özkaya başkan şimdi kardeşim mesaj attı. Eyüpspor 3 büyüklere galibiyet primi veriyor.
Galip yani
Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray maçlarında
Ve Galatasaray maçlarına galibiyet primi veriyor.
Eyüp kolay takım değil.
derbilerinde diyelim. Bunlar derbi olacak bir.
Aynen öyle.
Abdülkerim abim. Samsunspor, Alanyaspor içeride.
Berabere.
1 puan. Bodrumspor, Eyüpspor.
Samsunspor kazanır.
Bir dakika.
Samsun.
Alanya'yı söyledik mi? Bir daha alabilir miyiz?
Evet.
Alanya.
Alanya maçı berabere biter bu hafta.
Beraber Bodrumspor, Samsun Bodrum.
Bodrum'u yener. Samsun yener yani. Samsun kazanır.
Samsun yener. Eyüp deplasman.
Eyüpspor kazanır.
Peki. Bay geçtik, Sivasspor deplasmanına gittik.
Berabere biter.
Trabzonspor'la içeride oynadık.
Berabere biter.
Kayserispor'la deplasmanda oynadık.
Berabere biter.
1, 2, 3, 6, 7. 25 daha 32 puan.
Ha bir dakika.
Abdülkerim abi ilk yarıyı 32 puanla vermiyoruz.
Vermiyoruz demiş. Vermiyoruz demiş.
Heh.
Ben yanlış yazmışım.
Eyüpspor virgül Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray derbilerinde galibiyet primi vermiyor.
Vermiyormuş. Vermiyor. Vermiyormuş.
Geldik Ahmet Hocama.
Buyurun.
Samsunspor, Alanyaspor içeride.
Samsun kazanır.
Bodrumspor'la içeride.
Samsun kazanır.
Eyüp'le deplasmanda.
Berabere biter.
Bay geçtik, Sivas deplasmanındayız.
Sivas kazanır.
Trabzon'la oynuyoruz.
Berabere biter.
Kayseri deplasmanına gidiyoruz.
Samsun kazanır.
3, 4, 5, 8, 11. En çok Ahmet Hoca ile topladılar puanı. Hayır.
Bende de var. Ben de çok puan verdim.
3. Sen daha çok topladın, 39. Geldik Beşiktaş'a. Beşiktaş. Beşiktaş, Beşiktaş. Ahmet Hocam, senle başlayalım mı?
Buyurun. Evet. Evet buyurun.
Uydurma çünkü.
Beşiktaş Göztepe.
Göztepe kazanır.
Hayda.
Bilimsel mi hocam?
İstanbul'da bile diyorsun.
Evet. Kazan.
Beşiktaş Hatay deplasman.
Hatay yenilmez. Berabere.
Berabere. Fenerbahçe ile Tüpraş'ta.
Beşiktaş kazanır.
Beşiktaş kazandı. Beşiktaş Adana Demirspor deplasmanı da
Beşiktaş kazanır.
Ya orada da bir şey olmaz da zaten biliyor.
Beşiktaş kazandı. Alanya içeride.
Beşiktaş kazanır.
Çaykur Rize deplasman.
Beşiktaş kazanır.
Bodrum'la içeride.
Beşiktaş kazanır.
3, 6, 9, 12, 15, 16, 21 daha 37 puan.
Yalnız içimizde en doğru tahminleri yapan Rasim olduğunu biliyor musunuz?
Kesinlikle de
Evet.
Söyledim mi?
skoruna kadar.
Evet dedim ya.
Evet.
En doğru.
Çünkü niye?
Bak hepimizden daha iyi futbolu biliyor, biliyor
Adam bilimselliği, kardeşim
Yok estağfurullah, denk
musun?
bilimselliğe inanmış.
geliyor.
Bak ama biz şimdi teknik olarak farklı bakıyoruz.
Tabii.
Şöyle olabilirdi yani. Futbolun yani şeyinden, doğasından bakıyor.
Denk geliyor.
O bilimsel olarak bakıyor.
Bilimsel bakıyor çocuk ya.
Bu kültüründen dolayı, genel kültüründen dolayı hesap ediyor.
Estağfurullah.
Şöyle olabilir diyor.
Ben dedim
Tahminler
Bir de
ya
çoğu zaman doğru çıkıyor.
fanatizmi var. Bir de fanatizmi de var. Oradan dalıyor. Yani evet, aynen.
ufkumuzu açıyor. Ben dedim önce o yapsın abi, ufkumuz
Yere 90 doğru çıkıyor.
Evet, buyur.
genişliyor.
Abdülkerim abi. Beşiktaş Göztepe ile içeride.
Beşiktaş kazanır.
Beşiktaş kazanır dedi. Beşiktaş Göztepe'yi mağlup eder dedi. Hatay'la deplasman.
Rıza'sı var, Abubakar'ı falan var. Berabere biter maç.
Berabere bitiyor. Abdülkerim abi acayip mesajlar veriyor. Anlamak isteyene.
Tabii ki.
Aynen.
Hatay deplasman.
Ama
Ben maçları
Fenerbahçe ile.
can çekişiyor senin gibi adam ya.
Abu Bakar'ı
Fenerbahçe ile <laughs>
Ya
bırakmasaydınız.
senin gibi.
bir şey söyleyeyim, Rıza maç kazanamıyor. Bir tane kazandı geldiğinden beri.
Bu hafta kazandı işte.
Bir tane de kaç maçtır kazanamıyor.
İyi oynuyor evet. Çıkış.
Mutlaka alması lazım.
Nasıl?
Artık abi Beşiktaş, Fener kimse. Herkes artık puan aslanı cebinde.
Onu diyorum işte, puan veriyorum ben de. Yani Hatay yenilmez diyorum.
Ha. Hayır, biliyorum senin şey yapmadığını söylüyorum ya.
Ha. He.
Artık yok yani öyle
Tabii ki
Tabii.
bir kolay puan yok.
bir de baktım yani iyi oynadı Hatayspor, biliyor musun? Kazandı ve iyi oynuyor ya.
Kolay puan yok. Ya bizim
Tabii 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 tabii.
Vallahi yani.
Beşiktaş parasını verdiği Abubakar'ı Hatay'a veriyor.
Tehlikeli takım.
Hatay ona 3 hafta sonra bela alacak.
İnanılmaz bir şey ya. İnanılmaz bir
Bizde
Aynen öyle.
şey.
santrafor yok.
Aynen öyle.
Buyurun mantığa bakalım. Buyurun mantık.
Aynen öyle.
İnanılmaz bir şey.
Fenerbahçe ile içeride.
Berabere biter.
Adana Demirspor deplasman.
Beşiktaş kazanır.
Alanya Spor'la içeride.
Beşiktaş kazanır.
Rize deplasman.
Berabere biter. Rize'yi seyrettiniz mi Trabzon ne yaptı?
Bodrum.
Evet.
Bodrum.
Beşiktaş kazanır.
3, 4, 7, 10, 11, 12, 15. 36 puan Beşiktaş. İlk yarıyı 36 puanla topladı. 36 puanla kapattı. Rasim. Sinan abi sona bırakıyorum Beşiktaş'ta.
Bilimsel tahminler.
<laughs>
Rasim. Beşiktaş Göztepe içeride.
Beraberlik.
Beşiktaş Hatay deplasmanında.
Beraberlik.
Beşiktaş Fenerbahçe içeride.
Beşiktaş alır.
Adana Demirspor deplasmanında Beşiktaş.
Beşiktaş alır.
Alanya ile içeride Beşiktaş.
Beraberlik.
Beşiktaş'ımız Rize deplasmanında.
Beraberlik.
Beşiktaş'ımız Bodrum'la içeride.
Beşiktaş alır.
Ben Bodrumspor'u çok seviyorum. Benim ikinci takımım. 1, 2, 5, 8, 10, 13.
Bodrum FK.
Beşiktaş 34 puan topluyor Rasim'le. Ve geldik İmparator'a. Sinan abicim, Beşiktaş
Fanatik Beşiktaşlı kardeşlerim var.
Çok.
Beşiktaş'ı sıralamaya koymayın diyorlar. Kendileri Beşiktaş'ta.
Çok. Çok zor kazanır Beşiktaş Göztepe'yi.
çok zor.
Yarım sıfır falan gibi yani.
Aynen yani.
Bak Göztepe de yenerse sürpriz değil. Beşiktaş kazanır diyorum yine.
Beşiktaş Göztepe.
Beraberlik gibi geliyor bana.
Aynen katılıyorum Sinan abinin bu yorumuna. Hatay deplasman.
Hatay berabere.
Fenerbahçe'de içeride.
Son şansı, taraftara kendini affettirme şansı futbolcuların.
Doğru.
Kaybederse ne o Van Bronckhorst falan kalmaz.
Hepsi gider.
Yerlere ser yerinde Beşiktaş kazanır diyorum. Temenni açısından söylüyorum ki düzen bozulmasın diye. Evet, Beşiktaş kazanır.
Demirspor deplasman. Adana Demirspor deplasman.
Alır ya. Adana Demir amatör küme.
Eyüpspor'un tahminlerini koymamışsınız. Murat Özkay'a bak isteme diyor sana.
Ama şampiyonluğa oynayan takımları tabii.
Şampiyonluğu oyna.
Yok Samsunspor ama Samsunspor.
Eyüpspor'un ama benim Eyüpspor'um da oynuyor şampiyonluğa.
Tamam sonra koyarız
Fena değil.
Çok özür diliyoruz başkan.
Murat Başkanım.
Çok özür diliyoruz.
Kusura bakma Murat Başkanım, burada bir eksiklik yapmışız.
Atladık. Atladık.
<laughs> Yani.
Atladık. Kusura bakma başkan.
Eyüp Spor'u
Ben
Allah'ım.
koyacağız.
Eyüpspor'un Samsunspor'dan tabii yani.
Yani ona bakarsanız Başakşehir'i koymadım ya.
Hayır.
Aa! Göksel Gümüşdağ yazmış.
Bir dakika abi.
Başakşehir'i neden koymadı?
Abi dur bir dakika ne olursun. Sinan abi.
Evet. Ben Eyüpspor
Göztepe'yi Beşiktaş yener dedi. Karıştı şimdi. Hatay deplasman 1 puan. Fenerbahçe 3 puan. Sinan abicim. Adana Demirspor deplasman.
3 puan.
Alanya Spor'la içeride.
3 puan.
Çaykur Rize deplasman.
1.
1 puan. Bodrumspor'la içeride.
3.
3, 4, 7, 10, 13, 14, 17, 38 puan en fazla Beşiktaş'a Sinan abi topladı.
Bir dakika şimdi hocam soruyorum. Eyüpspor maçlarını soruyorum. Murat kardeşim atmış. At. Rize maçı.
Nerede maç?
Maç nerede Rize? Ve fark etmez içeride dışarıda. Rize ne olur?
Olur mu? Fark etmez olur mu? Eyüp kazanır.
Bir dakika.
Eyüp içeride, Eyüp içeride.
İçeride mi?
İçeride.
Eyüp kazanır. Galatasaray.
Galatasaray kazanır.
Samsun. İçeride.
Berabere.
Kasımpaşa.
Eyüp kazanır.
Fenerbahçe.
Fenerbahçe kazanır. Handikaplı hem de.
Antalya.
Nerede maç?
Dışarıda.
Berabere. Var mı başka maç?
O kadar.
Siz bir şey söyleyeceğim. Siz Eyüpspor ve Samsunspor Kulübü başkanlarının şampiyon olmayı istediklerini mi düşünüyorsunuz?
Kesinlikle.
Ben onların kendi takımlarından önce Galatasaray'ın şampiyon olmasını istediklerini düşünüyorum.
En azından ilk üç istiyorlar.
İki kulübün başkanının da zaten bir tanesi itiraf etti.
Oo, hiç katılmıyorum, hiç katılmıyorum.
Yense lider olacak dün akşam. Dedi ki ben 1-1 bitmesini istiyorum dedi. Yani siz yani
Murat
Murat Özkaya ilk üçe girmek istiyor değil mi Sinan abi?
hakikaten istiyor mu? Yani onlar hakikaten
Senin dostun.
bak şimdi
kendi takımları, başkan olduğu kulüplerin mi şampiyon olmasını istiyorlar?
İlk üçe girmek istiyor Murat Özkaya.
Galatasaray mı? Bana göre Galatasaray'ın daha çok istiyorlar ya.
Abucum ben şimdi sen benim samimiyetime inanıyorsun.
İnanıyoruz.
Murat Özkaya ben kardeşim haftada 3 gün falan 4 gün kahvaltı yaparız, buluşuruz.
İnanıyorum sana. Ne güzel.
Nerede yaparsınız?
Ne güzel.
<laughs> Nerede yaparsınız diyor.
Zorlu'da hocam. Zorlu'da kahvaltı otururuz.
Çok güzel.
Kaç
Öğleden sonra da
Afiyet olsun.
yaşında Murat Bey?
buluşuruz. Murat 50 yaşlarında.
Ne iş yapar?
Neyse hocam. Yapıyor hocam işleri var.
İş adam, iş adam, iş adam.
Bir sürü işte araba işleri var.
Ya hocam böyle sorulur mu?
Bir sürü
Burcu ne Burcu?
Kahvaltı diyor Sinan'la.
kiralama. Burcunu aslan. Neyse.
Eyüp Spor ilk üç hedefliyor.
Hasta Galatasaraylı, tribünden gelme Galatasaraylı.
İlk üç.
Tanıyorum, gençliğini bilirim.
Ama bir Arda Turan olayı var. Bir Eyüpspor mucizesi çıkardı. Yani Eyüpspor takımı 11 milyon euroya kurduğu bir Eyüpspor takımı var.
Doğru.
İdealist. Ben Galatasaray'ı yensin üzülebilirler. Ama daha çok mutlu olurlar.
Sinan abi bir dakika ya. Ne olur şu müziği alsana.
Daha çok mutlu olurlar. Onun için Murat Özkaya çok idealist bir adam.
Bak isim veriyorum.
Evet.
İlhan Özacar.
Ne demiş İlhan?
Sakalı, şekli şemali. Hocam normalde konuşmam böyle bir şey. Dur dur ne olur Abdülkerim abi hiçbir şey deme.
Şekil ne şekil, evet.
Aa soytarılar sahnede.
Tamam.
Gören adam zanneder. Böyle bir şey yok ama ya bak şimdi hiçbir zaman normalde bir şey demem. Altına yazdıkları da bambaşka şeyler. Aa soytarılar sahnede. Yüzüne, tipine, şekline bakan da adam zanneder böyle.
Bakayım. O ama o doğru esas isimdir, isim fotoğraf değil o.
O ya.
O fotoğraf değil. Bakayım ben. Ver bakayım fotoğrafa bakayım.
Bak dur.
Ver bakalım fotoğrafı. Bakayım fotoğrafa.
O ya o.
Ya no name isimleri ne
Ne
Bilmiyorum.
koyuyor?
alakası var Ertem?
Televizyonda hakikaten
Twitter'da yazan bir herifin birini.
Bu.
yani hayret hakikaten.
Canın sağ olsun İlhancığım be. Canın sağ olsun. Bir şey söyleyeyim.
Aa.
Canın sağ olsun koçum be.
Ulan bu videoyu adam 30 yıl
Ay, bir de
Ayağın alışsın.
saklayacak ya.
ayrıyetten bir dakika ya.
Ayağın alışsın. Ama seversin bizi tanısan biliyor musun?
Ayrıyeten ifade özgürlüğü.
Hocam yemişim ifade özelinde abi bir şey söyleyeyim
Hocam.
30 yıl video çekecek burayı.
Ertem'ciğim. Ama aslında İlhan bizi seversin be.
Ya hadi bay bay, sıkıldım ben ya.
Hakikaten.
Boş ver canın sağ olsun hadi be.
Ben de sıkıldım.
Neyse ya.
Ne? <laughs>
Koy sepete. İlhancığım sağ ol. Canın sağ olsun.
Yok yok şey vardı Abdülkerim abi görsen sıkıntı vardı.
Hadi hocam.
Ya boş ver Ertem ya.
İlhancığım.
Yok.
Adama şimdi 30 yıl saklayacağı video kes burayı kesip adam ismi geçti diye video yapacak burayı ya.
Nida Tükenmez'e sevgiler. Nida Tükenmez. Sevgiler, selamlar.
Hayret bir şey ya.
O zaman bir
Haydi selam
No name isimleri,
şey söyleyeceğim.
faslı.
O zaman
no name isimlere video yaptıracaksın. Burayı kesit alır biliyor musun? Benden bahsedildi falan. <laughs> Hayret bir şey ya.
Aynen öyle yapar. Eli göster.
niye? Bu benim fikrim. Siz vermeyin cevap canım, ben veriyorum.
Olabilir. Nida Tükenmez'e
Hayır ama tamam da
Siz vermeyin, bu benim
sevgiler.
babacığım biz
fikrim, ben veriyorum.
Yahu
tamam da bizi
Sen verme, o vermesin, ben veriyorum.
Ertem'in videosu.
Ertemciğim biz gidelim sen ver he.
Ertem'ciğim.
Gitme ya, otur bir dakika.
Ama herkese ver abi yani biz.
Konuşacağımız... Hayır bir tanesine bir ama
Şimdi buraya 60 tane yazı geliyor
Neden Eyüp Spor'u Şampiyonlar
oturman lazım.
ben.
Oturman lazım baba.
Ligi'nde Eyüp Spor'u göstermedi?
Abdülkerim abimin mesajı var.
Yok ben gidiyorum.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Hadi gidelim.
Eyüp de Samsun'da ilk üçü hedefliyor. Bence ikisi de iyi takım. Sen de şampiyon nasıl hedeflesin abi?
Evet Abdülkerim abi, selamlarınızı alıyoruz.
Eyüp şampiyon hedefleyebilir mi? Samsun. İlk üç bile mükemmel ya.
Haftaya selamlar olsun.
Nereye ya?
Haftaya.
Sizleri çok seviyorum. Yeni haftanız bizim için bugün hafta sonu gibi pazartesi. Bizim haftamız yarın başlıyor. Önümüzdeki hafta cumartesi günü yok. Pazartesi yok ama pazar günü var. Pazar günü tek program yapacağız milli maç sebebiyle. Ama cumartesi ile pazartesi yokuz sevgili seyirciler. Bunun altını çizerek belirtelim. Sizleri çok seviyoruz. İyi geceler. Kalın sağlıcakla.